Şimdi dürüst olalım, bazen dünyaya bakınca bir şeylerin tam da olması gerektiği gibi olmadığını hissederiz, değil mi? Sanki bir tuhaflık var. Peki ya bu sadece bir his değilse, ya gerçekliği hani hiç farkında olmadan sistematik bir şekilde kelimenin tam anlamıyla baş aşağı algılıyorsak? İşte bu bölümde bu akıl almaz fikri açıklamak için kullanılan basit ama inanılmaz güçlü bir metaforu mercek altına alacağız. Marx'ın Camera Obscura'sını. Aslında biliyor musunuz? Her şey bu temel soruyla başlıyor. Neden toplumdaki en bariz, en apaçık görünen gerçekler bile bazen bize tam tersiymiş gibi geliyor? Hani şu mesele, en çok çalışan insanların neden en zenginler olmadığı gibi. Bu basit bir algı yanılması mı sizce, yoksa perde arkasında işleyen çok daha derin bir mekanizma mı var? İşte bu toplumsal gizemin anahtarı. Şaşıracaksınız ama yüzlerce yıllık, çok basit ama bir o kadar da dahiyane bir icatta saklı. Bu cihaz bize sadece ışığın nasıl davrandığını göstermeyecek, hayır, aynı zamanda koskoca bir toplumun kendisine dair algısının nasıl tamamen altüst olabileceğini de gösterecek. Tamam, şimdi metaforun kendisine dalmadan önce bir duralım ve bu sihirli kutunun ne olduğunu, nasıl çalıştığını bir anlayalım. Çünkü inanın bana, bu basit cihazın mekaniğini çözdüğümüz an işte o zaman Marx'ın metaforunun asıl gücü ve derinliği tam olarak ortaya çıkacak. Aslında tanımı çok basit. Latince'de kelimenin tam anlamıyla karanlık oda demek. Yani ne yapıyor bu alet? Dış dünyadaki bir nesnenin görüntüsünü alıyor, küçücük bir delikten geçirip kapalı bir kutunun iç duvarına yansıtıyor. Bütün olay bu. Ama asıl sihirli kısım işte şimdi geliyor. Yansıyan görüntü istisnasız her zaman ama her zaman ters. Yani tepetaklak bir şekilde oluşuyor. Peki bu ters dönme olayı nasıl oluyor? Aslında fizik kuralları çok basit. Şöyle düşünün. Bir nesnenin tepesinden yansıyan ışık ışınları o küçük delikten geçtikten sonra kutunun tabanına vuruyor. Nesnenin tabanından gelenler de tam tersi kutunun tavanına. Işınların bu basitçe kesişmesi, içeride oluşan görüntünün kaçınılmaz olarak baş aşağı olmasına neden oluyor. İşte bu fiziksel ters çevirme eylemi. Aklınızda tutun bunu çünkü birazdan göreceğimiz toplumsal metaforun tam kalbini oluşturacak. İşte şimdi işin en ilginç kısmına geliyoruz. Bu basit fiziksel olayı alalım ve bunu inanılmaz karmaşık bir toplumsal teoriye uygulayalım. Karl Marx ve Friedrich Engels tam olarak bunu yaptı ve ideolojinin nasıl işlediğine dair belki de tarihteki en akılda kalıcı benzetmelerden birini bize sundu. Bu fikrin kaynağına indiğimizde bu benzetmenin ilk kez Marx ve Engels'in Alman İdeolojisi adlı o meşhur ortak eserinde karşımıza çıktığını görüyoruz. Belli ki onlar için Camera obscura öyle basit bir optik oyuncak falan değildi. Hayır, o bir toplumun kendi gerçekliğini nasıl bu kadar çarpık, bu kadar yanlış anlayabildiğini açıklayan mükemmel bir modeldi.
Ve işte bütün teorinin özü tam olarak bu alıntıda yatıyor. Marx ve Engels ne diyor biliyor musunuz? Diyorlar ki eğer fikirlerimiz, toplumsal ilişkilerimiz bize baş aşağı görünüyorsa sorun bizim beynimizde ya da algımızda değil. Tıpkı bir nesnenin görüntüsünün gözümüzün retinasına fiziksel olarak ters düşmesi gibi bu toplumsal terslikte bizzat yaşadığımız maddi koşullardan, yani hayatın ta kendisinden kaynaklanıyor. Yani kısacası sorun gözümüzde değil, sorun baktığımız gerçekliğin kendisinde. Peki, tamam. Bu pratikte ne anlama geliyor? Aslında şu demek. Bizim düşüncelerimiz, inançlarımız, değerlerimiz, bunlar öyle havada süzülen şeyler değil. Hepsi ama hepsi içinde yaşadığımız ekonomik ve sosyal sistemin birer yansıması. Ama işte ideoloji o camera obscura gibi bu yansımayı alıyor ve hop tepetaklak ediyor. Gerçek nedenleri sonuçmuş gibi, sonuçları da nedenmiş gibi gösteriyor. Tamam, teorik kulağa ilginç geliyor, kabul. Peki bu soyut fikir pratikte, yani bizim günlük hayatımızda nasıl karşımıza çıkıyor? Hadi gelin şimdi bu ters çevrilmiş dünyanın birkaç somut örneğine bakalım. Bakın, buradaki ayrım gerçekten çok ama çok önemli. Kaynağa göre ideoloji, bir grup insanın bizi kandırmak için kasıtlı olarak uydurduğu bir yalanlar silsilesi değil. Bundan çok daha fazlası. Daha çok zaten kendi içinde çarpık ve çelişkili olan toplumsal ilişkilerin doğal bir sonucu olarak ortaya çıkan çarpık bir bilinç. Yani sistemin kendisi o kadar karmaşık ve o kadar ters ki onu olduğu gibi dosdoğru görmek zaten başlı başına bir çaba gerektiriyor. İşte size teorinin en klasik, en çarpıcı örneği. Bize ideolojik olarak ne denir sürekli? Zenginliği yaratan şey sermayedir. Yatırımlar, fabrikalar, para, değil mi? Ama maddi gerçekliğe, yani üretim sürecinin kendisine bir anlığına yakından baktığımızda ne görüyoruz? O makineleri çalıştıranın, o parayı değerli kılanın aslında insan emeği olduğunu. İşte kamera obscure tam da burada devreye giriyor. Gerçek aktörü, yani emeği sahne arkasına itip onun bir aracını, yani sermayeyi sahnenin kahramanı yapıyor. Peki bütün bu ters çevirmenin nihai sonucu ne? Tek kelimeyle mevcut düzeni meşrulaştırmak. Bir düşünün, eğer zenginliği yaratanın sermaye olduğuna inanırsanız, o zaman sermaye sahiplerinin bu zenginlikten aslan payını alması size gayet doğal, hak edilmiş, hatta adil görünmeye başlar. İdeoloji işte tam da bu şekilde eşitsizliklerin üzerini bir sis perdesiyle örter ve onları sorgulanamaz hale getirir. İyi de bu baş aşağı dünya görüşü zihnimize nasıl yerleşiyor? İşte kaynak bu ideolojik fikirlerin ana aktarım istasyonları olarak tam da bu kurumları işaret ediyor. Ailede, okulda, medyada, iş hayatında sürekli olarak bu ters çevrilmiş mantıkla, bu çarpık yansımalarla karşılaşıyoruz ve zamanla farkında bile olmadan onları sorgulamayı bırakıp kendi düşüncemizmiş gibi benimsiyoruz. Peki, eğer durum bu kadar kapsamlıysa, akla şu soru geliyor. Bu karanlık kutunun içinden çıkıp dünyayı olduğu gibi, yani düz bir şekilde görmek mümkün mü?
Teoriye göre cevap evet. Ama hemen söyleyeyim, bu öyle kişisel bir aydınlanma anıyla olacak bir şey değil.
Bunu anlamak için kaynak harika bir benzetme daha yapıyor. Düşünün, yüzyıllar boyunca insanlar gökyüzüne baktı ve ne gördü? Güneşin dünyanın etrafında döndüğünü. Bu çıplak gözle görülen su götürmez bir gerçekti onlar için. Ama sonra ne oldu? Yeni bilimsel yöntemler, farklı bir bakış açısı, işte bunlar bu bariz gerçeğin aslında tamamen ters çevrilmiş bir algı olduğunu kanıtladı. Ve sonunda anladık ki aslında hareket eden bizmişiz.
İşte toplumsal algılar da tam olarak böyle değişebilir. Genellikle bu değişimler büyük toplumsal sarsıntılar yaşandığında tetikleniyor. Mesela büyük bir ekonomik kriz, bir savaş ya da kitlesel bir halk hareketi. Bu olaylar sistemin normal işleyişinde gizlenen o çelişkileri, o terslikleri alır ve herkesin görebileceği şekilde su yüzüne çıkarır. Ve o ideolojik sis bir anda dağılmaya başlar. İşte tam da bu tür kırılma anlarında o baş aşağı duran görüntüyü düzeltmek için bir fırsat penceresi açılıyor. İnsanlar içinde yaşadıkları düzenin aslında nasıl işlediğine dair çok daha gerçekçi, daha bilimsel bir anlayış geliştirmeye başlayabiliyor. Ve Camera Obscura'nın yarattığı o büyülü illüzyon işte o an çatlıyor. Ve bütün bu analiz bizi sonunda kışkırtıcı bir soruyla baş başa bırakıyor. Doğa olaylarını bilimsel yöntemlerle anladığımız gibi kendi ellerimizle yarattığımız toplumu da aynı netlikte, ideolojik çarpıtmalardan arınmış bir şekilde anlamamız gerçekten mümkün mü? Ve belki daha da önemlisi, eğer bu mümkünse o bilgiyle ne yapacağız? İşte bu, üzerine gerçekten uzun uzun düşünmeye değer bir soru.